Gladyatörler sandığınız gibi sadece kölelerden oluşmuyordu. Onlar sadece Roma'dan değil, imparatorluğun dört bir yanından getirilen savaşçılardı. Ancak köleler ve savaş esirleri de zorla gladyatör yapılıyordu. Kadın gladyatörler de vardı ve onlara gladiatrix denirdi. Onlar gladyatör okullarında aylarca süren acımasız bir eğitimden geçerdi. Kapılar açıldığında ölüm ya da zafer onları beklerdi. Kumlar kana bulanırken kalabalık çılgına dönerdi. Kimi kazandığı onurla özgürlüğüne kavuşurdu. Gerçek gladyatörler korku ve cesaretin aynı bedende buluştuğu insanlardı. İsimleri Roma'nın efsaneleri arasında yerini aldı.